Merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım. Evet. Bir konuda sıkılmışsın ama yüreğin öyle bir ferahlıyor ki çok şükür diyeceksin. İstediğin muradına ereceksin. Onu söyleyeyim. Bir yatırımın, bir şeyin varsa da bununla ilgili de çok güzel haberler alacaksın. Hanene böyle kocaman bir ay gelip oturmuş gibi. Bir maddiyatla ilgili, bir parayla ilgili bir şey varsa, beklediğin bir şey varsa, yükselmesini beklediğin bir şey varsa bilemiyorum ama burada yani artışa geçiyor, yükselmeye geçiyor inşallah. Hakkında hayırlısı olsun diyeyim. Evet, birkaç kişiye arkanı dönmüşsün. Sanki böyle, nasıl söyleyeyim sana, bu arkanı döndüğün insanlar yani ellerini kaldırdıkları için böyle dua gibi sanki helallik isteyecekler ama sen bunları arkanı döndüğün için yani bunların ne yüzünü görmek istiyorum ne helal, sana çok kötü bir haksızlık yapılmış. Bunu söyleyeyim önce. Sanki senin bu içinde kanayan bir yara ama bu bugün ait değil. Hani böyle yıllar önce olan bir şey gibi hala affedemediğin bir şey var. Yani bu senin sanki canım kanım dediğin insanlardan sanki böyle güvendiğin değil. Belki bir arkadaşındı, bilemiyorum. Belki sevdiğindi, belki eşindi. Bilemiyorum ama güvendiğin bir insan sanki içindeki yara gibi diyebilirim. Ama arkanı dönmüşsün, inşallah helal edersin ama seni çok zorlamışlar. Evet, elinde böyle küçük bir defter gibi var. Bir pasaport mu, bir belge mi? Yani bir şeyle, bir kağıtla uğraşıyorsun. Yani burada bilemiyorum, bir noter işi mi, bir devlet kapısı mı? Sanki elinde böyle bir kağıt, bir şeyler olacak gibi. Ve 2-3 kişi gelip bir konuşma, küçük bir toplantı gibi bir şey olacak. Bazı şeyler konuşulacak ama sanki bu biraz hani böyle nasıl söyleyeyim, işle de ilgili olabilir de aile hayatıyla da ilgili olabilir. Bazı şeyler belki bir ortaklıkla ilgili, bilmiyorum. Belki bir şey alacaksınız, bir şey çıkaracaksınız. Bununla da ilgili olabilir ama böyle toplulukla olacak bir şey. Hani birlik beraberlikle, hani sade ben değil, buyurun siz de kazanın gibi bir şey. Yani böyle bir konuşma olacak. Aile içi de olabilir, bilemiyorum. Bu iş çevreniz de olabilir. Ama böyle diyebilirim. Evet, ortada kocaman bir sofra var. Sofra berekettir. Bir konuda bereketleneceksin ve üstünde tabaklar falan var, böyle bir bereket olacak. Yani ama senin emek verdiğin bir şeyin bereketi olduğunu duyacaksın ya da göreceksin. Çünkü Kenarında duruyorsun. Evet uğraştım ama başardım dediğin, sanki böyle kendi işin, kendi alanın, yani kendi maddiyatınla ilgili bir bereket, belki çalıştığın alanla ilgili, belki terfinle ilgili, bilemiyorum ama böyle iş hayatında böyle bir parayla ilgili bir bereket olacak. Evet, böyle iki kalp birbirinin yanında duruyor. Sanki böyle biz görmesek de birbirimizi severiz, yan yana olmasak da biz birbirimizi severiz. Sanki böyle hani bir sevgi, aşk, çünkü böyle üstünde duruyor hemen. Belki uzakta olan birisini bekliyorsunuz, bilemiyorum. Belki yanınızda olan birisiyle sevdiğin insanla, eşinle tartıştın ama yine de ben onu seviyorum. Hani aynı hanedeyiz ama ben onu gözetirim, kollarım, korurum. Hani haneme, yuvama sahip çıkarım, aşkıma, sevgime sahip çıkarım dediğim bir olay da olabilir. Evet, bir dostunla, bir arkadaşınla uzun süredir görüşmediğin birisi olabilir. Bir araya geliyorsun. Yani burada çünkü böyle nasıl söyleyeyim, bir özlem var gibi. Yani uzun süredir görüşmemişsiniz ama bir konu için tekrardan bir araya geleceksiniz. Belki de ikinizin de yüzü aydınlık ve gülümsüyor. Onun için hani burada güzel şeyler olacak diyebilirim. Belki uzun süredir görmediğiniz, özlediğiniz, belki bir olay için, belki bir iş için, belki bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için bir araya geleceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Evet, dev gibi bir ağaç var. Böyle dipten yukarıya çıkan dev gibi bir ağaç var. Bu dev gibi ağaç yeni bir olay, yeni bir hayat, yeni bir iş, yeni bir kendine düşünüp yol bulma, yön bulma, değişim ama köklü, belki evlilik, belki bilemiyorum iş hayatın böyle köklü çok güzel bir şeyler olacak. Bunu söyleyebilirim. Hayatında köklü güzel değişimler olacak. Evet, bir avize. Avize de aydınlıktır. Karanlıkta kalan bir şeyin duyacağın, aydınlanacağını söyleyebilirim. İki kişiden de uzaklaşmışsın. Ama bununla sanki böyle daha önce görüşmüşsün. Bu insanlarla böyle bir yuvarlağın içinde gibisin. Sanki bir anlaşma yapılmış ama hani bir vazgeçilme gibi bir şey var burada, yani bilmiyorum, o zaman kabul etseler de olabilirdi dediğim belki bir şeydir, bilmiyorum. Ya da keşke o zaman kabul etseydim, fırsatı kaçırdım dediğim bir şey de olabilir bu. Çünkü bir çemberin içindesiniz ama şu anda aynı konumda, aynı ortamda değilsiniz. Onu söyleyeyim. Yani demek ki burada o konuşulan şey orada kalmış. Yani ilerlememiş, bir ilerleme olmamış. Evet, bir araba arkadaşlar, araba ile ilgili bir sorun çözülecek gibi. Sanki böyle araba ama al sat mı yoksa araba ile ilgili bir işiniz mi var, bilmiyorum, şoför müsünüz bir şey. Yani araba ile ilgili güzel bir şeyler olacak. Bir toparlama gibi bir şey var ya da böyle bir al satla ilgili ya da yeni bir araba mı almak istiyorsun bilmiyorum ama bir araba sorunu çözülecek, onu söyleyebilirim.
Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Evet, ne varsa böyle aşağı doğru iniyor. Bütün sıkıntılar, dertler, kederler iniyor. Yalnız bir olay yaşamışsın, çok üzülmüşsün. Belki seninle ilgili bir şey değil, belki çevrende olan bir şey, bilmiyorum ama gerçekten çok çok fazla üzülmüşsün. Hani böyle havada kalmışsın, hani böyle uykuların kaçmış gerçekten. Yani böyle keşke daha fazla bir şey yapabilseydim gibi olabilir. Yani böyle bir yere gitmişsin sanki, orada elinden sanki çok az bir şey gelmiş gibi. Hala onun keşke daha fazla mı kalsaydım, daha fazla mı yapabilseydim gibi böyle bir şeyim var, bunu söyleyeyim. Evet, hanenin içinde de böyle bir kalabalık, bir topluluk var. Aile mi geliyor artık, arkadaşlarım mı bilmiyorum ama kalabalık içindesin, bir kalabalığın içindesin. Sanki bir kalabalık gitmiş, bir kalabalık gelmiş gibi. Uzun süredir de yalnızmış, hani böyle genişmişsin ama şu anda böyle ailevi olaylarla uğraşıyor gibisin. Yani aile, evlatlar, bilemiyorum, yakın aile, böyle bir kalabalık içinde gibisin ama bir şeyleri paylaşıyorsun sanki o şekilde. Evet, içinde yüreğinde biriktirdiğin bir kadına karşı bir öfken var. Bu da çok uzak birisi değil. Bir kadına karşı, yani ne arkanı dönüp gidebiliyorsun ne de sevebiliyorsun gibi. Anladın mı? Bir kadına karşı bir öfken var. Ne gidebiliyorsun ne de aman aman canım kanım deyip sarılabiliyorsun. Ona karşı böyle bir şeyler var, anlamadım ama uzak durmaya çalışıyorsun ama kopamıyorsun da bu kadından. Hani yük gibi mi bilemiyorum. Yani burada bilemiyorum, bir sorun var yani. Evet, bir maddiyat arkadaşlar. Burada bir Yunus'unuz var. Bir kısmetiniz, maddiyatla ilgili uzun süredir beklediğiniz güzel bir haber alacaksınız. Şanslısınız bu konuda. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.